Herkese merhaba. Şu anda gördüğünüz şey evrendeki en tehlikeli gezegenlerden biri. İşte inanılmaz derecedeki sıcaklıkları ve sıfır atmosferiyle devasa ıssız gezegen T O I sekiz yüz kırk dokuz b. Aslında bu bildiğimiz en büyük kayalık gezegendir ve eğer ona ulaşmayı başarsaydık bile hayatta kalma şansımız olmazdı. Yıldızına inanılmaz derecede yakın olan T O I sekiz yüz kırk dokuz b'deki sıcaklıklar bin beş yüz dereceye ulaşıyor. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber seviye seviye ilerleyerek evrendeki en korkunç yerleri inceleyeceğiz. İlk olarak seviye ondan başlayarak Tres iki b'ye bir göz atalım. Bu gezegen sıcak Jüpiter olarak bilinir. Aslında bu, yıldızına çok yakın yörüngede dönen Jüpiter büyüklüğündeki gaz devlerine verilen genel bir isimdir. yedi yüz elli ışık yılı uzaklıktaki Tres iki b ise karanlık ambiyansıyla korkunç görünüyor. Pekala, karanlıktan korkmadığınızı düşünebilirsiniz ancak burada özel bir karanlıktan bahsediyoruz. Şöyle ki bu gezegen üzerine düşen ışığın yüzde doksan dokuz virgül dokuzunu emiyor ve bu bilim insanlarının bildiği diğer tüm kozmik yapılardan daha yüksek bir karanlık oranı. Dünyada buna en yakın şey ise ışığın yüzde doksan beşini emen kömürdür. Aslına bakarsanız NASA bu gezegene sonsuz gece gezegeni adını vermiş. Evet, bu gaz devi büyük bir zifiri karanlığa ev sahipliği yapıyor. Ancak Tres iki b yıldızına çok yakın olduğu için aynı zamanda çok da sıcak ve bu nedenle ona baktığınızda koyu kırmızı bir parıltı görüyorsunuz. Bu gezegenin atmosferinin ısınmasının görüntüsüdür. Gerçekten de ürkütücü, öyle değil mi? Gelin karanlıkta kaybolmadan bir sonraki seviyeye geçelim. İşte K O I elli beş nokta sıfır bir ya da diğer adıyla Kepler yetmiş b, şişen yıldızı tarafından yutulduktan sonra dünyadan bile daha küçük bir hale geldi. Dahası yıldızın etkisi sebebiyle gezegenin dış katmanlarının soyulduğu da görülebiliyor. Gezegenin sıcaklığı ise inanılmaz bir seviyede. Yaklaşık altı bin sekiz yüz derece ile Kepler yetmiş b şimdiye kadar keşfedilen en sıcak gezegenlerden biri olarak kabul ediliyor. Bu gezegende de çok fazla vakit harcamadan seviye yirmiye doğru ilerleyelim. Gliese bin iki yüz on dört b'ye hoş geldiniz. bin iki yüz on dört b dünya kütlesinin yaklaşık sekiz katı büyüklüğünde sıcak ve buharlı bir su gezegenidir. Ancak kara su oranı dünyamızdan biraz farklıdır. Gezegenin kütlesinin yüzde yetmiş beşi sudan oluşurken kayalık alan sadece yüzde yirmi beşlik çekirdeğinden geliyor. Atmosferi de inanılmaz derecede sıcak ve buharlı. Peki gezegenin yüzde yetmiş beşini oluşturan bir okyanus nasıl görünürdü? Binlerce kilometre derinlikteki Gliese bin iki yüz on dört b okyanusunda derinlere indikçe son derece yüksek basınçlarla karşılaşırsınız. Ve aşağıda, yani her şeyin plazmaya dönüştüğü noktada işler oldukça garipleşiyor. Böylece seviye yirmi beşe geçiyoruz.
Şimdi sıcaklık konusunda rekorlar kıran bir yeri inceleyeceğiz. Kelt dokuz b üç Jüpiter kütlesinde bir gaz devidir. Gezegen dünyamıza altı yüz altmış yedi ışık yılı uzaklıkta bulunur ve oraya ulaşma şansınız olsa pek de keyifli vakit geçireceğinizi söyleyemeyiz. Öyle ki Kelt dokuz b şimdiye kadar keşfettiğimiz en sıcak dış gezegendir. Yüzey sıcaklığı gündüzleri dört bin üç yüz derecenin üstündedir. Bu o kadar yüksek bir sıcaklıktır ki ısı gezegenin yıldıza bakan tarafındaki molekülleri parçalamaktadır. Yani bu gaz devine doğru ilerliyor olsaydınız sizi oluşturan moleküller anında atomlara ayrılırdı. Böylece evrenle bir olabilirdiniz. Bir diğer yandan bu dış gezegen yıldızı Kelt dokuzdan gelen muazzam miktardaki radyasyona da maruz kalmaktadır. Bu süreç o kadar uzundur ki gezegen atmosferini kaybetmektedir. Yani dış gezegenin bir noktada tamamen aşınması kaçınılmazdır. Hadi bin iki yüz ışık yılı ilerleyip seviye otuz olarak kabul edilen WASP on iki b'ye göz atalım. Bu gaz devi Jüpiter'in yarıçapının bir virgül sekiz katı ve kütlesinin bir virgül dört katı kadar büyüktür. Gezegen ana yıldızına o kadar yakın bir yörüngede döner ki etrafındaki bir tam turu sadece bir virgül bir dünya günü sürer. Çekim gücü ise aşırı seviyelere ulaşır. Tabii WASP on iki b ile ilgili daha korkutucu şeyler var. Örneğin bu dev kelimenin tam anlamıyla parçalanma aşamasındadır. Yörüngesinde döndüğü yıldız sürekli olarak gezegenin yüzeyinden madde çeker. Yani WASP on iki b'yi ziyaret edecek olsaydınız güneşi tarafından çekilebilirdiniz. Hesaplamalara göre on milyon yıl sonra gezegenden o kadar çok madde emilmiş olacak ki kendisinden geriye hiçbir şey kalmayacak. A U Mikroskopi gezegen sisteminde yer alan A U Mic B ise kabus gezegenlerden bir diğeridir. yirmi iki milyon yaşında kırmızı bir cüce yıldızın yörüngesinde dönen gezegen o kadar sönüktür ki çıplak gözle görülemiyor bile. Ancak onu hissedebilirsiniz. Nasıl mı? Şöyle ki yıldızı bu gezegene tonlarca radyasyon gönderir. Dolayısıyla gezegenin üzerinde duruyor olsanız sonu gelmez X ışını patlamalarına maruz kalırsınız. Bu radyasyon iletimi gezegenin hidrojen atmosferinin yok olmasına neden oluyor. Yani A U Mic B'de yaşam olma ihtimali yok. Ayrıca tüm gezegen bir toz diski tarafından sıkıştırılmış durumda. Yani oraya gitseniz ve hayatta kalmayı başarsanız bile kaçmanız imkansız. Gelin mikroskopide sıkışıp kalmadan kırkıncı seviyeye doğru ilerleyelim. H D seksen bin altı yüz altı b adlı gezegen sizlere sıcak ve fırtınalı bir deneyim sunacaktır. Öncelikle bu gezegenin yörüngesini merkezi bir yıldızın etrafında düzenli ve daire bir şekilde tamamlamaz. Yörünge aşırı uzun ve gariptir. Dolayısıyla gezegen bir kuyruklu yıldız gibi hareket eder. Dahası yüz on bir günlük yörüngesinin bazı noktalarında yıldızına aşırı derecede yaklaşır. Sonra da aşırı derecede uzaklaşır. Evet, bu gerçekten de ayarsız bir gezegen. Pekala, öncelikle ana yıldızına aşırı derecede yakın olduğu bir güne bakalım. Bu dönemde gezegen aşırı derecede sıcak olacaktır. Öyle ki altı saat içinde ısı beş yüzden bin iki yüz dereceye çıkacaktır ve size büyük bir patlamanın ortasındaymışsınız gibi hissettirecektir.
Tabii bundan sağ çıkma şansınız da yok. Nereye kaçabilirsiniz ki? Gezegenin diğer tarafını düşünüyorsanız o kadar emin olmayın. Atmosferin ısınmasına neden olan sıcaklık on yedi bin kilometre bölü saatten daha hızlı rüzgarlar yarattığı için sıcaktan kurtulsanız bile fırtınadan kaçmanız imkansız olacaktır. K iki yüz kırk bir b öte gezegeni dünyadan yaklaşık iki yüz ışık yılı uzaklıkta bulunur ve bu yıldızına yakın bir yörüngede dönen büyük, kayalık bir lav gezegenidir. Aslında yüz kırk bir b yıldızına kadar yakındır ki burada bir yıl yedi saatten kısa sürer. Yüzeyi ise tıpkı daha önce bahsettiğimiz gezegenler gibi inanılmaz derecede sıcaktır ve her yer magma okyanuslarıyla doludur. Ancak bu gezegeni asıl benzersiz kılan şey kayalardır. Yerler, okyanuslar, kısaca her yerde kayalar görebilirsiniz. Hatta atmosferde bile. Yoğun sıcaklıklarda kayalar ve sodyum atomları buharlaşırlar. Sonrasında gezegenin soğuk tarafına süpersonik hızlarda ilerleyerek tıpkı bir yağmur gibi yağmaya başlarlar. Ardından magma okyanusuna düşerler, akarlar ve böylece döngü tekrar eder. Uzayda bu kadar yol kat edip kafanıza kaya çarptığı için ölmek istemezsiniz, öyle değil mi? O yüzden gelin kendimize yeni bir gezegen bulalım. Uzaktan dünyamıza benzeyen H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç b aslında oldukça davetkar görünüyor. Ne düşünüyorsunuz? Pekala, ne derler bilirsiniz. Hiçbir şeyi görünüşüne göre yargılamamalıyız. Şöyle ki H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç b isimli bu öte gezegendeki rüzgarlar ses hızının yedi katı hızla eser. Oraya vardığınızda rüzgar tarafından kucaklanacak, atmosfere fırlatılacak ve daireler çizerek savrulacaksınız. Ve bu yeterli değilmiş gibi bir de cam yağmuruna maruz kalacaksınız. Yani rüzgar tarafından yok edilmezseniz cam yağmuru tarafından delik deşik edileceksiniz. Bir sonraki durağımızda H R beş bin yüz seksen üç b isimli Jüpiter'den üç kat daha büyük bir gezegenle karşılaşıyoruz. Bu gezegen yıldızının etrafında yetmiş dört yılda bir dönüyor. Yani burada yaşasaydık çoğumuz hayatımız boyunca sadece bir doğum günü kutlardık. Öte yandan gezegenin garip bir eliptik yörüngesi var. H R beş bin yüz seksen üç b yıldızından uzaktayken yörünge boyunca yavaş hareket ediyor. Ancak yıldıza yaklaştıkça bir anda hızlanıyor. Aslında hızdaki bu ani değişim sebebiyle gezegene Whiplash gezegeni adı bile verilmiş. Yıldızın yoğun kütle çekimi gezegenin hızını arttırmasına neden oluyor. Dahası bu alışılmadık yörünge, yıldızlarının etrafında daha düzenli bir şekilde hareket eden diğer gezegenleri de bozuyor. Yani H R beş bin yüz seksen üç b adeta bir yıkım topu gibi. altmışıncı seviyede pamuk şeker gezegeni olarak da adlandırılan WASP yüz yedi b'yi görüyoruz. Ancak bu gezegen o kadar da korkutucu görünmüyor. Gelin biraz yaklaşalım.
Pekala, bu gezegende bizi öncelikle kum yağışları karşılıyor. Çünkü bin derece seviyesindeki sıcaklık kumun silikat buharına dönüşmesine neden oluyor. Bu buhar kısa süre sonra yükseliyor ve görülemeyecek kadar küçük kum parçacıklarına dönüşüyor. Ancak zamanla kümelenerek yüksek bir hızla yağıyorlar ve böylece döngü tekrar başlıyor. Öte yandan gezegen o kadar kabarık ki üzerinde durulacak katı bir yüzeyi bile bulunmuyor. WASP yüz yedi b'nin aksine Poltergeist adlı bu gezegene baktığınızda bile ne kadar ürkütücü bir şeyle karşı karşıya olduğunuzu anlayabiliyorsunuz. iki bin üç yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan gezegen, keşfedilen ilk dış gezegenlerden biriydi. Ancak burada kısa bir ara verip detayları daha iyi anlamanız açısından pulsarlara bir göz atsak daha iyi olacak. Pulsarlar büyük bir yıldızın kütlesinin çoğunu kaybederek patlamasıyla oluşurlar. Ancak daha sonra iç çekirdek kendi içine çöker ve tüm kütle süper yoğun, hızla dönen bir nesneye dönüşür. İşte bir pulsar. Manyetik alanı yoğun ve inanılmaz seviyelerde radyasyon yayıyor. Yani ona yaklaşmanız imkansız. Poltergeist gezegeninin üzerinde durduğunuzda ise bu radyasyonun tüm gücünü hissedebilirsiniz. Evet, burada gama ışınlarından radyo dalgalarına kadar her türlü radyasyondan bahsediyoruz. Bu adeta bir kabus gibi, öyle değil mi? Seviye yetmiş için dünyadan elli yedi ışık yılı uzaklıkta bulunan korkutucu bir gezegene gidebiliriz. İşte G J beş yüz dört b. Davetkar magenta renginin sizi aldatmasına izin vermeyin. Bu gezegen tamamen gazdan oluşuyor ve bu gaz da içinde yalnızca hidrojen ve helyum barındırıyor. Peki rengi neden pembe? Bunun nedeni gezegenin yüz altmış milyon yaşında, yani oldukça genç olması. Öyle ki beş yüz dört b oluştuğu zamandan beri ısı yayıyor. Yüzey sıcaklığı ise iki yüz otuz derece ve gezegene pembemsi parıltıyı veren de ısının ta kendi. Gezegenin içine doğru ilerlediğinizde ise merkezinde inanılmaz derecede sıcak bir çekirdek olduğunu fark edeceksiniz. Ancak G J beş yüz dört b devasadır. Jüpiter'den dört kat daha büyük olan gezegen, dünyanınkinden on kat daha fazla olan yer çekimiyle ölümcüldür. Yani orada olsanız anında kemikleriniz kırılırdı ve asla hareket edemezdiniz. Yerçekimi sizi yeterince korkuttuysa L T T dokuz bin yedi yüz yetmiş dokuz b'ye doğru yola çıkabiliriz. Şimdiye kadar bulunan en parlak dış gezegen olan dokuz bin yedi yüz yetmiş dokuz b'de bir saniye geçirmek bile ölümcül olabilir. Bunun ilk sebebi kavurucu sıcaklıktır. Gündüz tarafı yaklaşık iki bin dereceye ulaşan gezegen, ev sahibi yıldızından gelen ışığın yüzde seksenini yansıtır. Peki ısıyı tam olarak ne yansıtıyor? İşte metalik bulutlar. Isı gezegendeki metallerin buharlaşmasına neden oluyor. Böylece atmosfer cam ve metal buharlarıyla doluyor. Sonunda da buharlar metalik bulutlar oluşturuyor. Ne yaparsanız yapın, titanyum buharını solumanın nasıl bir his olduğunu öğrenmeye çalışmayın.
Ancak eğer titanyum yağmurunun kötü olduğunu düşünüyorsanız sekseninci seviyedeki sürprizimize göz atmanızı öneririz. İşte dünyanın bir buçuk katı büyüklüğündeki L doksan sekiz elli dokuz D gezegeni. Aslında bu, atmosferi olan bilinen en küçük dış gezegendir. Ancak şimdiye kadar her şey normal görünüyor, öyle değil mi? Bunun sebebi gezegenin kokusunu alamıyor olmanız. Eğer L doksan sekiz elli dokuz D'nin üzerinde olsaydınız, kokladığınız şey bir yığın çürük yumurta olurdu. Evet, doğru duydunuz. Bu gezegenin atmosferi kükürt dioksit ve hidrojen sülfür açısından oldukça zengindir ve tüm bunlar da kanalizasyon gibi bir koku yaratır. Bunun nedeni ise ana yıldızın yer çekimi bu gezegeni esnettikçe ve sıkıştırdıkça yüzeyinin volkanlar tarafından sallanması olabilir. Öyle ki kötü kokulu gazlar volkanik patlamalarla dışarı atılır. Kara delik cehennemi denilen seksen beşinci seviye dehşet gezegenimiz Porphyrion, ikiz kara deliklerin bulunduğu bir noktada yer alır. Bu kara deliklerse devasadır. Öyle ki bir uçtan diğer uca yirmi üç milyon ışık yılı uzanırlar. Dolayısıyla buraya yaklaşmayı aklımızdan bile geçirmesek iyi olur. Aksi takdirde kara delikten fırlayan devasa enerji akımları ve parçacıkları tarafından yok edilebiliriz. Evet, eğer bu gezegene ulaşabilseydik anında buharlaşırdık. Peki kara delikler genellikle etrafındaki her şeyi yutmaz mı? Yani enerji akımları nasıl oluyor da dışarı fırlıyor? Aslında bunun basit bir cevabı var. Kara deliğe çekilen toz ve gazın bir kısmı aşırı ısınıyor ve dışarı saçılıyor. Evet, bu kadar basit. Pekala, bu kara delik cehenneminden çıkma zamanı. Güzel bir manzaraya ev sahipliği yapan seviye doksana bir bakın. İşte elmaslardan oluşan ışıltılı bir iç mekana ve ışıltılı bir gökyüzüne sahip elli beş Cancri E. Peki bu gezegen neden mi listemizde? Tabii ki de bu lav okyanusuyla kaplı olduğu için. elli beş Cancri E dünyamıza sadece kırk bir ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Yıldızı elli beş Cancri E'ye son derece yakın olan gezegen yörüngesini on sekiz saatte tamamlıyor ve bu nedenle inanılmaz derecede sıcak. Yüzeye indiğinizde ise erimiş lav okyanuslarında yüzebilirsiniz. Bu oldukça korkunç bir son olurdu, öyle değil mi? Ancak okyanusta can verirken yukarı bakarsanız ışıltılı bir gökyüzü görürsünüz. Gördüğünüz şey ise bulut oluşturmak ve altındaki lavı yansıtmak için buharlaşmış olan silikatlardır. Ancak değerli taşları seviyorsanız gelin bir sonraki dış gezegenimize geçelim. WASP yüz yirmi bir b'ye hoş geldiniz. Evet, gezegenin gece tarafında metal ve mücevherler yağıyor. Aslında seviye doksan beş gezegenimiz bir futbol topu şeklinde. Ancak bu gaz devinin gündüz tarafının üç bin derece olduğunu belirtmeliyiz. Bu o kadar büyük bir sıcaklık ki bu tarafta bulunan demir, magnezyum, krom ve vanadyum gibi çeşitli metaller aşırı derecede ısınıyor ve atmosferde gaz olarak varlıklarını sürdürüyorlar. Bir diğer yandan gece tarafında sıcaklık gündüz tarafındakinin yarısı kadardır. Bu sıcaklık farkı da güçlü bir rüzgarın esmesine neden olur. Rüzgar o kadar güçlüdür ki ona gündüz tarafında yakalansanız bile saniyeler içinde kendinizi gece tarafında bulabilirsiniz.
Son durağımıza ulaşmak için kırk bir ışık yılı sürecek bir yolculuk yaparsak G J bin yüz otuz iki b'yi bulabiliriz. Aslına bakarsanız bu eskiden kalın bir hidrojen atmosferine sahip Neptün benzeri bir gaz gezegeniydi. Ancak daha sonra yıldızı tarafından yoğun radyasyona maruz kaldı ve tüm atmosferini kaybetti. Yüzeydeki volkanik aktivite ise diğer gazların sızmasına ve yeni bir atmosfer yaratmasına neden oldu. Ancak umarız gaz maskelerinizi takmışsınızdır çünkü burada, yani yüzüncü seviye gezegenimizde hidrojen, metan ve hidrojen siyanür içeren zehirli bir gaz soluyacaksınız. Hidrojen siyanür kimyasal savaşta kullanılır. Bu gaza az miktarda bile maruz kalsanız baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı ve kusma gibi durumlar yaşarsınız. Ve nefes almaya devam ederseniz nöbetler geçirir, sonunda da ölürsünüz. Tüm bu ölümcül dış gezegenleri gördükten sonra dünyamızın bir tür mucize olduğunu düşünebilirsiniz. Kavurucu sıcaklıklar yok, cam veya metal yağmurları yok ya da zehir solumuyoruz.